Evet arkadaşlar, bugün Dubai çikolatasının part ikisi geldi. Arkadaşlar şöyle bölelim hemen. Zaten daha bölünmesine gerek kalmamıştır. Arkadaşlar önceki video bayağı güzel izlenmişti yani diğer videolarıma göre. Çok güzel izlenmişti. Yani niye bu kadar abartıyorsunuz bu çikolatayı? Yani pastanelerde falan var zaten. Çok abartmaya gerek yok. Neyse hadi ikincisini de yiyelim. Hadi bakayım, bismillah. Arkadaşlar tadı çok güzel. Siz de denemelisiniz. Bu videoya öncekinden daha fazla like atıp izlerseniz falan üçüncüsü de gelecek. Daha çok var yani, bayağı bir almıştık olalı. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum, bay bay.